Miyasenin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sultan Papağanı yapımını paylaşacağım hanımlar. Bu şekilde saçlarımız. Bunu kazak ipiyle yaptım. Şimdi lif ipiyle yapıyorum. Halkamızın içine altı tane sık iğne yapıyoruz. Halkamızı kapatıyorum. Her sık iğnemizin içine iki tane sık iğne yaparak on iki tane sık iğne elde ediyoruz. İsterseniz işaret olarak bitim yerlerine bu şekilde ip de bırakabilirsiniz. Ama ben şu birleştirme yerinden takip ediyorum. Nasıl, nasıl kolayınıza gelirse. Üçüncü sıramızdayız. Bir tek bir çift. Üçüncü sıramız bir tek bir çift. Bir tek bir çift. Dördüncü sıramız iki tek bir çift. İki tek bir çift. Dördüncü sıramızda iki tek bir çift. Bir, iki, iki tek bir çift. Şimdi sekiz sıra hiç artırma, eksiltme olmadan sekiz sıra düz olarak örelim. Buradan başladık hanımlar, kafasından. Bu şekilde aşağıya doğru ineceğiz.
İsterseniz şu boyun bölümüne iki üç sıra sarı renkte gidebilirsiniz. Bu şekilde sekiz sıra hiç eksiltme artırma yapmadan düz olarak örelim ve göbek kısmına geçelim.
Bu şekilde sekiz sıra ördüm düz olarak, artırma eksiltme yapmadan. Şimdi gözlerini takalım. Birinci gözünü taktım ben. bir, iki, üç, dört, beşin, beşinci sıranın altına gözümüzü taktım. İkinci gözümüzü de bir, iki, üç tane bırakarak ya da iki tane de olabilir. Bu şekilde. Göz olarak da boncuk kullandım. Yani çarşıya çıkamadım, işte nereden bulacağım, bulamadım göz falan diye düşünmeyin. Evde herhangi bir boncuk gözle aynı. Hiç değişen bir şey yok. Bu şekilde gözümüzü de takalım. Bu şekilde ikinci gözümüzü de taktık. Şimdi tam şu ortaya gelelim. Burada göbek artırması yapacağız. İki sıra. Bu şekilde. Buraya bel koyalım. Artırma yerimize. Ya da bu şekilde, yani iki gözün ortası olduğu için biliriz de. Buraya çift batalım. Tam bu ortaya. Burada göbek olacağı için bu şekilde. Burada artırma yapacağım. Şimdi bir tur döndüm. Şurada artırmamı yaptım. Çift aldım. Döndüm, tekrardan artırma yerine geldim. Tekrardan artırma yerinin üzerine çift olarak batıyorum. Ve bu şekilde bir tur dönüyorum.
Bu sıramızda da boş olarak dönüyorum. Hiç artırma eksiltme yapmadan. Artırma yapmadan dönüyorum. Artırma yaptığımız yer şurasıydı. Şimdi artırma yaptığımız yere varmadan bir iki tane kala çift alıyorum. Çift aldım. bir, iki, üç. Buraya tekrardan çift alıyorum. bir, iki, üç. Buraya tekrardan çift alıyorum. bir, iki, buraya tekrardan çift batıyorum. Bu şekilde dört tane çift battım. Ve bu sıramız da bitti. Şimdi hiç artırma yapmadan bir sıra bir tur atıyorum. Dönüyorum. Gördüğünüz gibi burası karın bölgesi uzamaya başladı. Artırma yapmadan bir tur boş alarak dönüyorum. Bir tur artırma yapmadan bir tur döndüm boş olarak. Şimdi tam şu ortasında şuraya bir artırma yapacağım.
Tam şu ortaya çift battım. Tam ortaya çift battım. Şimdi dört sıra hiç artırma eksiltme olmadan düz olarak örüyoruz. Hiç artırma yapmadan. dört sıra artırma yapmadan örüyoruz. Evet, dört sıra düz örelim.